Nereye gidiyorsun?
Perde takacağım ya.
Çekmiyor musun? <laughs>
Ah.
Bir şey diyeceğim bak, ben evinde misafirim. Benim işte takılı kalsın.
Püh.
<laughs> Tamam, başlıyorum.
Şeyim gözükmüyor değil mi? Şişman gözükmüyor.
İnşallah şu an gözüküyorsundur. <laughs> Hemen 2, 1.
3.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Amcam gibi ısırmaya çalışıyorum.
<laughs> Amcan öyle mi yapıyor?
<laughs> Isırıyor, elimi uzatıyorum, ısırıyor.
<laughs>
<laughs>
Aklıma ne geldi biliyor musun? Bir tane spiker teyzeye mikrofon uzatıyor. Teyze de onun kolunu ısırmaya <laughs> çalışıyor. Biliyor musun bu videoyu?
Evet, zombi nine. <laughs> Bugün Başak'la birbirimize hediye vereceğiz. Ama ben romantik, ileri seviye romantik bir insan olduğum için hediyelerim Başak'larınkinden çok daha güzel.
<laughs>
Bu kadar.
Bunu mu söyleyeceğim?
Evet.
Bugün evet sevgililer günü özel dedik ki biraz bir hediyeleşelim ama böyle anlamlı hediyeler vereceğimize söz verdik.
Hadi ver, uzatma.
Tamam bak ilk niye ben vereyim?
<laughs>
Sen bana ver.
Hayır, ilk sen. Benim hediyelerim daha anlamlı.
Ya yalnız bir şey diyeyim mi? Hiçbir hediyesine hediye paketi yapmamış. Ben böyle güzel güzel hediye paketi yaptım.
Lan 10 tane hediye aldım. Niye hediye paketi yapayım?
Ben de 10 tane aldım.
Millet hediye paketini mi izleyecek videoda?
Bence hediye paketi açmak çok eğlenceli oluyor.
Direkt hediyeyi görsünler.
İlk hangisini vereyim? Al bunu vereyim. Ya da tamam, ilk onu aç. Güzelle başlayalım.
Bak bir de bantlama şeyine bak.
Gerçi aldığım her <laughs> hediye güzel.
Bana nasıl bantlamış. İyi ki hediye paketi yapmamışım. Böyle bantlayacaksam.
Yaz bunu bir şey diyeyim mi?
Şuna bak.
Bunları annem paketledi Enes. Annem bu videoyu izleyecek.
He, annem paketlemiş işte.
Vallahi annem paketledi, yemin ederim. Annem paketledi.
Sen uğraşmamışsın.
<laughs>
Böyle romantik değilsin işte. Annesine paketlettirmiş. Bir de gururla söylüyor annem paketledi diye.
Bak ne güzel, gördün mü?
Görmedim daha.
Bak çok güzel değil mi?
Etiketini de üstünde unutmuş.
<laughs> Hayır yazmıyor. 25 liraya aldım. Güzel değil mi?
Bu ne lan?
Ya güzel değil mi? Yastık aldım kalpli kalpli.
Ya bunun ne tarafına yatacağım ben? Buraya yatarsam kafama sürtünür.
Yat. <laughs> Yatmayacaksın.
<laughs>
Bunu da arkaya koyacaksın. Bak gördün mü?
Ya ben
Ben kendi evime götürürüm bunu.
daha bir şey demedim. Niye evine götürüyorsun ya? <laughs> Hediye aldı bir god dakika bir. <laughs> Beğendim.
Beğenmedin mi?
Niye beğenmeyeyim ama yatamam ki ben buna, kafam acır.
Tam yatman için getirmedim. Video arka planı için düşündüm.
Ya buraya nasıl koyayım bunu?
Ya bunu kaldır, şunu koy, ne olacak?
İnsanlar ne düşünür?
Ne düşünecek abi?
Bu çocuk ne yapıyor derler. <laughs> Hadi kapat gözünü. Sana bunu aldım.
Bakayım mı?
Bak. Terlik. Hiç terlik giymiyorsun evin içinde. Ayaklarınla her yere basıyorsun. Sonra geliyorsun buralara basıyorsun. Biraz temiz ol.
Peki bir şey diyeceğim.
Pis kokuyor zaten ayakların.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim.
Ne?
Neden 44 numara?
Seneye de giyersin.
<laughs> Benim ayaklarım 36 numara almışken bari sevimli bir şey alsaydın.
Baba terliği aldım.
Baba terli.
Ben de giyerim.
Ha, tekini zaten benim birisine iki ayağım sığar herhalde.
<laughs> Giy, bir de şeyli kullanırsın, dönüşümlü.
Tamam. Bir diğer hediye.
Ver. Terlikten daha güzel bir şey almadıysan kabul etmiyorum.
Tamam bu. Yırtmadan aç. Güzel aç, kibar aç. Çok güzel değil mi?
Bunu daha görmedim.
Cevap ver. Çok güzel değil mi? Güzel değil mi?
Azra'ya şey mi aldın?
Hayır, sana aldım.
Azra'nın boyutunda.
Hayır, sana aldım bak. Bak çok tatlı. Sabahları uyandığında bunu giyeceksin.
Ne ki bu?
Sen giy bakalım ya.
Hayır, niye sabahları uyandığımda sadece?
<laughs> Çünkü bu sabahlık gibi bir şey. Çok güzel. Dur şuradan da saçlarını çıkartalım. Hafif böyle bak, karizmatik oldun, gördün mü? Tamam oldu. Tamam, video boyunca böyle oturacaksın. Şimdi sen bana ver.
YouTuber'lığı sorgulamaya başladım.
<laughs> Ya niye vuruyorsun kafama?
Ya vurmuyorum, temizliyorum.
Bu ne Enes ya?
Sana şey aldım, temizlik süpürgesi aldım.
Temizlik süpürgesi.
Evet, bununla etrafın tozunu alıyorsun.
Ne olduğunu anlasam bile ha.
Bununla etrafın tozunu alıyorsun.
Tamam ver, ben tozlu değilim.
Evi temizle diye aldım.
<laughs> Tamam ver.
Hep geliyorsun pis pis, her yeri temizleyeceksin.
Temiz. Neden?
Kendin temizle önce.
Tamam ver. <laughs>
Ya öyle kullanılmıyor.
Hediyeyi kırdık. Niye kırdın hediyemi? Ver! Benim o.
Hediye mi kırdın?
Ver. Ver. Canım acıyor.
Ver onu. Ver onu pislik.
Ver. Bakın gördünüz mü? Sağlam bir şeyle almış. Canım acıyor.
Al hediyeni, düzgünce oyna.
Tamam, düzgünce oynayacağım.
Yerine koy.
Tamam, yerine koyayım.
Temizleyeceksin videodan sonra.
Tamam. Aç bakalım. İlla ki hepsi açılacak zaten.
Kuru yemiş almış herhalde.
Yalnız aynı şeyleri almışız bak, gördün mü?
Ne oldu?
Kalp kalbe karşı.
Bu ne lan?
Bak şimdi bu ne biliyor musun? Bunu çıkartıyorsun. Burayı soyuyorsun. Sonra etraftaki kılları böyle çeviriyorsun, çeviriyorsun, çeviriyorsun. Kılları topluyor. Sana yardımcı olması için aldım. Fiyatı da üstünde kalmış.
Ne kadar almış?
<laughs> Fiyatı üstünde kalmış. <laughs>
8 liraya almış. Ayıptır, günahtır. Nasıl bir insan olmuş?
Güzel değil mi?
Güzel, işe yarar bu.
Bak bak bak.
Yapışkanlı. Kollarını getir.
Bak. Hayır. Senin sakallarına yapıştıralım.
Kapat gözünü.
Açayım mı?
Sana bunu aldım.
O ne ya? Bisiklet kilidini ben ne yapayım?
Ya bisiklet kilidi olarak kullanmayacaksın. Sen sürekli bir şeylerini kaybediyorsun. İşte kilitleyeceksin kendine böyle çantanı mantana her şeyini.
<laughs> Şimdi diğer hediyeyi mi merak ediyorsun?
Ver karı.
Veriyorum bu. Artık küçük hediyelere geçtik.
Ruj mu aldın?
Hayır, niye ruj alayım? Ben öyle bir insan mıyım?
Niye, ben ruj istiyordum?
Bende var. Hiç kullanmadıklarım, vereyim mi?
Hayır.
Çok tatlı değil mi?
Ne bu?
Bak uyku bandı aldım sana, göz bandı. Hı?
Çok güzel olmadı mı? Bakayım mı? Aradan göremiyor musun? Artık gece uyurken bunu takacaksın.
Ya ben gözümü kapatamıyor muyum? Ben salak mıyım?
<laughs>
Niye uyku bandı kullanayım? Gözümü kapatabiliyorum ben. Niye para vereyim gözümü kapatmak için?
Çok güzel oldu.
Uyku bandını hiç anlamıyorum ne işe yarıyor ben. Saçma ya.
Uyku bak. Uykulara hassas olan insanlar var. Uykulara mesela ben de aslında onu hiçbir zaman anlamadım biliyor musun? <laughs> Hayır çıkarmıyorsun.
<laughs>
Çıkarmıyorsun. Bak söz verdik.
Ya bir tane adam akıllı bir şey almadın ya. Yeter ya. Benim gibi mantıklı hediyelerin hiçbirini almadın ya.
Aldım.
Al.
<laughs> Bu ne Enes?
Aç.
Bu ne?
Aç aç.
Hayır ben bunu ne yapayım? Gerçekten bir dakika ne olduğunu anlamadım aslında. Ya al işte ya. Al işte ya. Bunu ben ne yapayım?
Açsana bir insanlara göster.
Ne yapabilirim bunu söyler misin?
Kapı kolu.
Teşekkürler, çok beğendim. Her zaman kullanacağım bunu. Tamam, diğer hediyeyi veriyorum. O da bu olsun.
Güzel bir şey ver artık ya.
Hepsi güzel zaten verdiklerimin. <laughs> Göstermedin onlara. <laughs>
Damaklı emzik. Ne yapacağım ben bunu?
Çok güzel değil mi? Al bakalım.
Hayır, takmıyorum.
Ya hayır ya.
Benim bir karizmam var Başak.
<laughs> Hadi bir al.
Karizmamı yenemezsin.
Ya hadi bir al lütfen.
Hayır, karizmama karşı koyamazsın.
Hadi bak Başak Karahan diyecekler. Enes Batur'a, koskoca Enes Batur'a emzik taktı diyecek.
Hayır, karizmamı yıkamazsın.
<laughs> Hadi. Hadi lütfen sen böyle <laughs>
Hayır, ver bana.
zaten yıkılacağı kadar yıkıldı.
Ver tamam, ver takacağım ben.
Al. Söz ver takacağına. Ay taktı ya. Ama onların da görmesi lazım. <laughs> Kalk, kalk. Kalk lütfen kalk. Bir şey diyeceğim. Kalkar mısın lütfen? <laughs> Kalk.
Dudağıma tam oturmadı. Acıyor.
Bir bakayım tak da görmedim ki.
<laughs>
Yere düşürdün. Niye takmadın?
Taktım.
Ama onlar görmedi.
Görmesinler ne yap?
<laughs>
Bana ne?
Lütfen.
Hayır, benim karizmalarımı yıkamaz.
Taş kağıt makas yapalım. Yenersem takacaksın.
Tamam, sen yenemezsen sen takacaksın.
Tamam. Ama yıkayacağız onu.
Hayır.
Ya bir dakika, hayır.
Kaybettim, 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 kaybettim.
Hayır. Üçte, üçüncü de, üçüncü de, üçüncü de lütfen.
Kaybettim. 1-0, 1-0, 1-0, 1-0, 1-0.
Üçüncü de bir şey diyeceğim. <laughs> Mutlu oldun mu?
M.
<laughs>
Evet. Dön arkanı. Sana eldiven aldım.
Ne var ya? Al, al.
Çok teşekkür ederim.
Kullanırsın.
Tek ihtiyacım olan şey eldiven de.
Ellerini yıkamıyorsun, bari eldivenle dokun bana.
Yok kışın yani. <laughs> Eldivenle mi dokunayım sana?
<laughs> Bana eldivenle dokun.
Lan ben sana bilerek dokunmuyorum elim kirlenecek diye. <laughs>
Hayır, elin kirli diye ben dokunmanı istemiyorum.
Bir şey diyeceğim. Hayır zaten ben dokunmuyorum bilerek elim kirlenecek diye. Bir şey koktu ya.
Ne?
<laughs> Bak kokuyorsun bak.
<laughs> Hayır, kokmuyorum ya.
<laughs> Kokuyorsun.
Kokmuyorum. Heh, çıkartamazsın o eldivenleri.
Oldu mu? Büyük oldu ama.
Ay dokunma.
Büyük oldu ama.
Ay iyi. Aa! Aa!
<laughs>
Kılım aa! Pislik.
Hayır tükürme. Tamam şimdi sana gerçekten mutlu olacağım bir şey vereceğim.
<laughs> Bugün birkaç kız fotoğraf çektirmeye geldi. Fotoğraf çektiler, sonra ben dönüp giderken dediler ki bacak kıllarını yedi.
Öyle mi dediler?
Evet.
Kim dedi?
Kızlar.
Küçük kızlar mı?
Bilemem artık. Artı 18'lik taş gibi kızlar geldi.
Şu çok güzel bir hediyeydi. Bak uzun zamandır benden beklediğim bir şeydi.
Ver.
Ama şu lafın üzerine bunu vermeyeceğim.
Hayır hayır, vereceksin.
Hayır vermeyeceğim.
Gerçekten küçük kızlardı. Hani fotoğraf çekinmiştik onlar.
Al. Al. <laughs> Bunu da
Ya niye anlamsız anlamsız hediyeler alıyorsun?
Ya neresi anlamsız?
İçinde bir şey yok.
Yemeğini ona koyman için. Bilgisayar başında.
Lan bunun içine yemek nasıl sığacak?
Bak bekle burası bak. Buraya çatal kaşığını koyuyorsun. Bunu kaldırıyorsun aşağı yemeğini koyuyorsun. Gördün mü?
Lan Azra mıyım ben?
Hayır Azra bunu kullanmıyor. Kullanmak için çok büyük Azra.
<laughs>
Bir şey diyeceğim bak ben seni düşünerek bak bilgisayar başını aç aç.
Bunun üstüne yemeğini nasıl koyacaksın? Buraya hangi yemek sığacak?
Kabak dolması sığar bence bak.
Allah'ım bu nasıl bir kız ya? Bu nasıl bir kız ya? Benim gibi hiç mantıklı hediyeler almıyorsun Başak.
Gerçekten beğenmedin mi? Beğenmedin mi?
Hiç mantıklı hediyeler almıyorsun.
Beğenmedin mi? Tamam.
Beğendim, çok beğendim.
Şunu aç belki bunu beğenirsin.
Hayır, sonra.
Ha tamam sıra sendeydi doğru. <laughs> Hayır sonra açacağım diyor.
Sana Magic Power'dan yer silmesi aleti aldım.
Yer silmesi aletine biz Vileda diyoruz.
Vileda.
Teşekkürler. Gerçekten artık.
Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Geliyor geliyor pisletiyor etrafı. Bir işe yarasın diye alıyorum, anlamıyorsunuz ama. Bir işe yarar artık. Annem almaz seni. <laughs>
Ha, şimdi ben veriyorum. Bunu vereyim.
Vay.
Ne oldu? Ne olduğunu biliyor musun?
Ne bu? Osuruk yastığı değil mi?
Hayır değil. Bu değişmiş bak. Bunu bir açalım şimdi. Şimdi bir kalksana bir.
Ya komik değil, komik değil.
Ya komik ya. Komik deneyelim hadi. Bir kalk bakalım osuracak mısın? Hayır. Ya öyle değil. Oturman lazım. Aa.
<laughs> Nasıl gülüyor?
Bak oldu gördün mü?
Bebek.
<laughs>
<laughs> Sana yaprak gübresi aldım. Kollarındaki kılları
<laughs> Gübreleyeceğiz mi, ne yapacağız? Hayır, bunu koluma sıkamazsın.
sıkacağım, kıl lazım.
Hayır. Hayır Enes bak bir şey diyeceğim. Sıkma. Gözümüze kaçar, sıkma. Tamam, ben bunu uygun bir zamanda kullanacağım. Yaprak gübresi kullanımı. Tüylü yapraklı bitkiler hariç çiçeklerinize, bitkilerinize 1 litreye kış aylarında 15-20 günde bir.
Ben okudum zaten işte.
Neyse şimdi senin bacak kıllarına sıkmaya kalksam Allah korusun. Zaten orman gibi.
Güzeli finale sakladım. Biraz kahve yap, bir şey yap artık. Hiçbir işe yaramıyorsun söylediğim gibi. Biraz çalış bari yani, yeter ya.
10.99 varmış.
Ne kadar olacaktı daha?
10.99 buna mı veriyorum?
Ne kadar <laughs> alabilirim en fazla? Biraz içinde kahve yap.
Sen çok seviyorsun ya kahveyi, çayı.
Sevmiyorum ama yap, bir işe yara yani. Geliyorsun böyle oturuyorsun paşa gibi. Enes video çekeceksin lan adam diyorsun.
Tamam.
Kahve yap.
Sana kahve yapacağım.
Al elinde tutacaksın bunu.
<laughs> Neden ya, neden?
<laughs> Kahveyi unutma.
Elimde tutarak o zaman şimdi sana bunu vermek istiyorum.
Koy, canımı sıktı.
Tamam, koydum. <laughs> Düzgün aç. Düzgün aç artık bir şey de ya. Onu çok beğenecektin.
Tam beğeneceğim. Ya sakız aldın sandım, sevindim ya.
Ya sakız değil, ışıklı yoya aldım sana ya. Hadi bir çevir, bir şov yap bakalım. Fiu.
Niye sadece sol ışığı yanıyor? Sağdakiler niye yanmıyor?
Modeli öyle.
Teşekkür ederim. Bu hediyeni biraz beğendim.
Poşet miydi?
Banyo poşeti.
Teşekkürler. Bunu da artık çöplerimi falan koyarım içine.
<laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım.
Teşekkürler.
Sen bana diyorsun ki bak, duygusal bir konuşma yapacağım. Diyorsun ki bana hiç çiçek almıyorsun. Hiç çiçek almıyorsun. Ama ben niye çiçek almıyorum bir sor.
Niye?
Çünkü ne yapacaksın bir tane çiçeği? Sana ne yararı var bir çiçeğin? Ben sana daha güzel bir şey aldım.
Ne yaptın? <laughs> Diyemedi. <laughs> Bu ne?
Sana limon ağacı aldım.
Limon ağacı mı?
Evet.
Artık benim limon ağacım mı olacak?
Evet, limon ağacın. Yani bir işe yarar en azından.
Hani limonları nerede?
Büyüyünce limon çıkacak. Böyle besleyeceksin, sulayacaksın.
Limonları nerede?
Küçük küçük limonlar çıkacak. Büyüyecek onlar. Ne yapacaksın elin çiçeğini?
Peki bak tamam.
Limon ağacı aldım. Daha ne yapayım?
Hediyen için teşekkürler ama bir soru soracağım. Bu ceviz kabuğunun orada ne işi var?
Şerefsizin biri atmış içine, <laughs> ne bileyim.
Bunu gerçekten aldın mı yoksa evinde mi vardı?
Aldım ya, ben ceviz kabuğunu yemiyorum ki ceviz.
Yemin et. Ama teşekkür ederim. Bak yemin ederim ki bunu beğendim.
Bak içinde bok var.
<laughs> Şeyden mi örnek aldın?
<laughs>
Serenay'la sevgilisi böyle limon ağaçları var. Limon besliyorlar.
Yuh! <laughs> Evet, final hediyesi.
<laughs>
Ver bakalım.
Duygusal bir konuşma yapmak istiyorum.
Ya.
Sana hep diyorum ki sürprizim var, sürprizim var, sürprizim var. Ama bunu sana hiçbir zaman veremiyorum. Bana hiç sordun mu bana hediyelerimi neden vermiyorsun diye?
Ne, soruyorum sürekli. <laughs>
Çok defa sordun. Ve ben hep bu anı bekledim. İşte o tarihi an. Ya dur, daha bitmedi. Ya da bir dakika bir şey diyeceğim. Nisan ayında doğum günü yaklaşıyor ya, bu hediye.
Doğum günümde verecek.
<laughs> O zaman mı versem ki?
Hayır, ver.
O zaman vereyim.
Ver.
Vallahi o zaman vereyim. Evet, merhaba, ben Enes. Uzun zamandır bu hediyeyi bekliyordum. Şu an duygularımın heyecanını tarif edemiyorum. Çok teşekkürler. Uzun zamandır bu anı bekliyordum ve gerçekten çok mutluyum. Teşekkürler. Bana bunun lafını mı yapıyorsun?
Evet.
Gerçekten bunun lafını yapıyor musun?
<laughs>
Doğrusunu mu almışım?
Bana Yu-Gi-Oh kartları almış. Teşekkür ederim.
Peki bir şey soracağım.
Sus.
Sence içinden gerçekten o kartlar mı çıkacak?
Çıkmazsa döverim seni.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim, bir ver. İçinden çıkmasa gerçekten hayal kırıklığına uğrar mısın?
Seni döverim. <laughs>
Peki sence ben direkt hediyeyi öyle verir miyim? Yoksa biraz daha seni süründürür müyüm?
Verirsin.
İçinde o kartlar yok. İçinde kartlar yok.
<laughs> Var.
Yok.
Var.
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Aç hadi aç.
Ya, teşekkür ederim. Küçükken çok Yu-Gi-Oh izliyordum. Yani çok seviyordum onu ve hep istediğim bana birinin Yu-Gi-Oh kartı almasıydı.
Ama nasıl ikinci el bu?
Veya böyle figür almasıydı. Başak bana Yu-Gi-Oh kartı aldı. Teşekkür ederim.
Evet. Evet, videomuzun sonuna geldik. En çok güzel hediye alan kimse aşağı yorum olarak yazın.
A. A.
Yazın. Sence kime aldı? Tabii ki de ben.
Sen.
Evet, ben aldım. Bak bunu sen bile kabul ettin.
Evet sen.
Neden ben?
Kart aldın bana.
Ha tamam. Sen bana ne aldın?
Bir şey aldım.
<laughs>
Terlik aldım bak, terlikleri giymiş hemen.
İsimlerini bile bilmiyorum.
Hemen giymiş terlikleri.
Terlik.
<laughs>
Evet, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.